Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçına tepki vereceğiz. Baba senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, Fenerbahçe için artık kaybı olmayan, telafisi olmayan maçlara geldik. İstanbul'da da bayağı yağışlı bir hava var. Saat öğlen 4'e kadar hava çok iyiydi ama öğleden sonra 4'ten sonra 4.30'dan sonra inanılmaz bir yağış başladı.
Evet.
Dediğim gibi Fenerbahçe'nin hata yapmaması gerektiği, artık hatanın affı olmadığı şeylere geliyor, maçlara geliyoruz. Bu maçta tabii ki hata yaparsa ya da puan kaybederse şampiyonluğu %99 bence bitirmiş olur. O yüzden zevkli, güzel, mücadeleci bir maç bekliyorum. Fenerbahçe'nin son şansı bana göre. Çünkü Galatasaray'ın bay geçtiği hafta.
Evet. Yani sen bir umudun devam ettirmesi için.
O yüzden evet, umudunu devam ettirebilmesi için, aradaki puan farkını düşürebilmesi için çok önemli bir maç. Bekleyip görelim. Güzel bir maç olmasını bekliyorum. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum.
Şimdi inşallah öyle bir maç olur.
İnşallah da öyle bir maç olur.
Şimdi Trabzon'da da Fatih Tekke yeni hocasıyla birlikte güzel bir çıkışa geçti.
Tabii.
Onda kupada da ilerledi. Fenerbahçe kupada elendi Galatasaray'a. Bence güzel maç olacak. Benim şahsi görüşüm. Bence gollü de bir maç olacak.
İnşallah.
Seyir zevki yüksek, böyle arbede yaşanmadan, hakem hatalarında olmadığı güzel bir maç olur.
İnşallah.
Evet, maç başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim. Dediğimiz gibi seyir zevki yüksek. Bol gollü bir maç izleriz. O kurtardı vallahi bak. Açarsa tehlikeli. Mantıksız. Havadan atsana. Orada Tadic havadan açacaksın ya. Yerden niye atıyorsun ki? Uzun boylu adamlar var zaten.
Aha.
Atabilir. Oo!
Oo.
Bomboş. Arka tarafta biri olsa kayarak atardı.
Kaleye mi vurdu?
Kaleye vur. Galiba birinden sekmiş bile olabilir.
Yok. Direkt kaleye vurmuş.
Direkt kaleye vurmuş.
Çok cibe girdi.
İşte arkadaki o kim? Tadic.
Oo, kaleye.
Aslında Uğurcan kurtarmış burada bak.
Oo. Uğurcan'ın topuğuna çarpmış. Hem de ufacık.
Ufacık ufacık. Yoksa giriyormuş.
Ve golmüş bu.
Offside değil mi ya? Oo!
Offside. Offside. Zaten offside değil mi dedin?
Aynen. Ben oradan o kadar vuracağını tahmin etmemiştim ya.
İnanılmaz vurdu ama. Ya senin dediğin gibi değişik bir adam ha bu.
Çok değişik bir oyuncu ya. Ben onun kupa maçını, evet, çok net offside da.
Çok net offside.
Kupa maçındaki şeyden sonra çok zor bir topa vurmuş bu arada.
O nasıl vuruş ya? Hem de solla. Ha!
Aha!
Oo!
Oo!
Çok büyük bir hata yaptı.
Çok büyük hata tabii ki de. Kale sanki bomboş. Uğurcan iyi, iyi döndü geriye.
Aslında gidebilirdi de
Tabii canım, orada gidip Dzeko'ya verse veya Dzeko'ya direkt verse bomboş kale yuvarlayacak.
bomboş kale yuvarlayacaktır. Trabzonspor'dan hem çok büyük hata ve Fenerbahçeli Amrabat'ın bana göre bencilliği oradan, yani kale boş olsa anlarım da.
Bencilliği ya. Tabii canım, Uğurcan var kalede, adam onu tutacak yani. Zubkov çok değişik bir oyuncu.
Aha.
Oo!
Aa!
Direğe gitti top.
Oo.
O şimdi de Fenerbahçe geliyor.
Vay, atamadı.
Maximin çeviremedi. Çok net bir gol şansı Trabzon adına. Vallahi hiçbir şey yokken atsaydı.
Vallahi hiçbir şey yok dedik pozisyonu. %100'lük gol pozisyonu. Aha. Salak. Aynı Rashica.
Abi yine abi açsana havadan ortaya.
5 tane adam var orada.
Bir de uzun boylu forvetleri var Banza diye. Açsan vursan adam daha deminki topa vurdu. Buna çok rahat kaldırır kafayı ya. Oo!
Aha. Oo.
Kaleye gitti direkt.
Orta şut karışımı bir şey. Bu da direkten döndü.
O orta açmak istedi, kaleye gitti bence. Vallahi bu da tehlikeli bir pozisyon.
Yani baksana bu resmen
Ama Maximin çok dirayetli kaldı.
bak orta yaptı.
Orta yaptı ama kaleye gitti. Evet, ilk 40 dakika geride kaldı.
Ya saman alevi gibi iki takım da arada böyle pozisyonları var ama yani böyle maça birisinin hükmettiği, yani böyle yoğun baskı kurduğu bir şey yok.
Yok.
İki takım da böyle gitti geldili oyunlar var.
Bir o tarafta bir bu tarafta.
Tehlikeli atakları var.
Aynen.
Direkten dönen toplar var. Yani maç çok ortada.
Maç çok ortada tabii.
Fred bu maçları sanki kovalıyor gibi.
İstemiyorum.
Her Trabzon maçında bu Fred'in uzaktan golleri. Trabzon'daki maçta da gol vardı.
Aa, penaltı değil mi bu ya?
Aa, elini kaldırıyor.
Eli sanki şu şekilde açık gibi geldi bana.
Bak. Doğal konumda değil gibi.
Değil ya, eli böyle gibi. Bakayım şu açıdan da. Böyle itiyormuş gibi sanki ya. Arkadaki açı daha net gibiydi. Bence bu penaltı ya.
Dur bakayım şu açı.
Benim şahsi görüşüm bu penaltı. Çünkü kol böyle oluyor. Yani vücudundan uzaklaşıyor o kol. Bak dışa doğru gidiyor, gördün mü?
Evet. Bence bu pozisyon penaltı.
İç kamera, yani şeyin köşe vuruşunun o taraftaki kamera daha net o şey için bence. Yok, el böyle oluyor bak.
O penaltı.
El böyle oluyor çünkü diyorum ya.
Açılıyor, açılıyor.
El açılıyor.
Öbür açı çok net gösteriyor.
Evet, o iç açı daha net. Dışta çok böyle karambol gibi ama yok dedi.
Yok dedi. Yok dedi.
Yani bence penaltı.
Bence de verilebilirdi. Eli açılıyor sanki.
El açılıyor gibi geldi bana ama
Aha.
Aha. Aha gol. Gol oldu.
Oo. İnanılmaz. Fenerbahçe defansının inanılmaz bir hatası.
Ama ben ne dedim? Fener atmadan Trabzon atar dedim.
Vay. İlk yarının son dakikasında.
İlk yarının son dakikası. Trabzon için çok önemli. Böyle her şey böyle şey gidiyordu.
Hele baksana bak. Kaleci bir degaj atıyor.
Offside yok. Zubkov bak. Zubkov çok net kontrol edemiyor ya da bilerek mi yapıyor bilmiyoruz ama bak burada vermesi bile önemli bir forvet.
Bak. Djiku'nun orada hatası. Zaten orada onu vermesi lazım.
Bazı oyuncular vermiyor.
Yok orada artık verir. Çok da temiz vurmuş.
Çok temiz vurmuş. Çok güzel gol yani.
Vay. Geçmiş olsun. Şu anda hele ilk yarının son dakikasında devre arasına böyle girmek çok önemli.
Fener tabii tabii.
Şimdi zaten santrası olmayacak bu maçın.
Çok önemli ya.
Şeyin pozisyonu.
Bitti galiba.
Evet bitti.
Evet. İlk yarı yorumu var mı baba?
Vallahi hani golü atan kazanır demiştim. Ama Trabzonspor'un son dakika, ilk yarının son dakikasında bulduğu gol bence çok kritik.
Evet.
Yani Fenerbahçe ikinci riskleri almaya çalışacak ama Fenerbahçe'nin şu oyunu hiç kazanacak bir oyun yok ortada.
Evet, bence de yok yani hiç.
Trabzonspor aslında daha böyle baskın gözüküyor. Daha böyle kontratağa çıkıp daha
Kontra atak kovalıyor. O kontra ataktan da golü attı. Şey.
evet bir degaj, top stop.
Bir degaj. Yani sabahtan beri onu yapıyor zaten.
Evet.
Bir degaj. İleride topu tutup forvete attırıp gol atmaya çalışıyorlar. Onu da başardı.
Evet. Yani Trabzonspor'un taktiği tutmuş durumda.
Yani evet, taktiği tuttu. Ve ben de dedim zaten oyundan da çok belliydi. Fener atmadan Trabzon atar dedim. Değişik bir tane bir köşe vuruşundan bir değişik bir pozisyon var. El var mı yok mu, penaltı var mı değil mi? Hakem yok dedi. Benim şahsi görüşüm bence penaltıydı. Ama bakalım ikinci yarıyı bekleyip göreceğiz. Daha değişik bir şey olacak mı? Fener gol atacak mı ya Trabzon fark açıcı maçı kazanacak mı? Bakalım ikinci yarıyı bekleyip görelim. Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim.
Bakalım nasıl olacak? Fenerbahçe golü erken bulabilecek mi?
60'a kadar atması gerekiyor kazanmak istiyorsa.
Tabii. Trabzonspor
Trabzon son dakika, ilk yarının son dakikasında güzel bir gol buldu. Bakalım o üstünlüğünü sürdürebilecek mi Trabzon'da? Oo. İçerideyse penaltı da ben dışarıda gibi gördüm.
değil, içeride değil. İçeride değil. İçeride olsa verdi zaten penaltıyı verir.
Çizgiye basıyorsa çizgiden faul.
Bence çizgiye basıyorsa penaltı yani.
Bu çizgiye basıyorsa çizgiden faul olacak.
Bak. Bak.
Penaltı.
Penaltıyı verdi.
Yani çizgiye basıyor büyük ihtimalle. Çizgide ayağı.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Yani Beşiktaş Göztepe maçındaki Gedson Fernandes'in pozisyonunu hakem vermedi ya.
Ya tabii canım ya. Vermedi.
Evet, çizgide abi.
Çizgide çizgide. Bak şurada çok net çizgide bak.
Bak evet vuruyor.
Evet. Vuruyor. Çizgi üstünde vuruyor bak. Şu daha net bir açı.
İşte golü çok çabuk yani hani atarsa tabii atacaktır da büyük ihtimal.
Ayağı tam çizgide.
Çok net ayağı.
Çok net. Bu açı daha net. Tam ayağı içeride. Daha ikinci yarının başı.
Tabii tabii.
Daha 49. dakika.
VAR verdi diyor.
VAR verdi. Tabii canım. Evet.
Atamaz.
Talisca. Ben Dzeko atar diye düşünmüştüm.
Ben de.
İyi penaltıcı aslında Talisca da.
Talisca iyi penaltıcı. Ve Uğurcan kötü bir kaleci.
Ama
Şeyde penaltılarda iyi değil.
Kurtaracak gibi ya. Ben atamayacak gibi hissettim bence ya.
Yok.
ben de.
Bilmiyorum ama daha yeni girdi adam.
Hiç topa değmeden
Hiç topa değmedi, ısınmadı.
Bence sağ yukarı.
Temiz penaltı atarsa diyecek bir şey yok.
bence temiz penaltı atacak.
O.
Çok temiz.
Kurtaramazdı zaten atmasa bile. Evet, beraberlik. Erken buldu golü Fener.
Erken buldu.
Çok erken bir gol.
Yani Trabzonspor 60'a kadar topu tutsaydı hani bir şeyler olur diyecektik ama şu anda oyun ortada.
Evet. Evet.
Çok dengeli bir oyundu zaten ya.
Yine ilk yarıya geri döndük yani. Beraberlik. Bakalım bu dengeyi şimdi kim bozacak? Çok güzel penaltı. Direkt iç ağlara atmış adam.
Şu anda Fenerbahçe'yi kurtardı, ben sana söyleyeyim. Bence ilk yarıda da bir tane.
Bir hayatı tutundurttu ya.
Bence ilk yarıda sanki bir penaltı var gibiydi ya.
Ben yine söylüyorum, o benim şahsi görüşüm, bence penaltıydı o.
El orada uzuyor sanki.
Bence uzuyor.
Aha.
O akşam yorumcuları dinleriz. Ben söyleyeyim, maç berabere biter. Veya golü atan, ikinci golü atan maçı götürür. Duran toptan gol atacak isimleri var Fener'in. Vuracak galiba orada.
Oo!
Oo!
Skriniar stoperler çıktı ve golü attı.
Skriniar.
Mükemmel.
Çok güzel gol attı. Yani
60. Dakikaya kadar gol dedik, iki tane gol oldu.
3 dakika.
ben bir stoperden böyle bir gol beklemezdim yani.
Hem de stoper çok güzel.
Çok güzel gol attı.
Çok kaliteli oyuncu ya bu Skriniar.
Hem ters ayağı da.
Evet, çok Skriniar.
Kaliteli bir oyuncu.
Çok kaliteli bir oyuncu.
Az önce konuşmuş.
Orada kim kaçırdı o topu? Birisi kaçırdı galiba. Ortada sekti top. Dedim duran toptan gol olabilir mi? Bak attılar duran toptan öyle ya da böyle.
Tabii tabii duran top ya. Organize indirirsen.
Orada defans bak. Burada şu 17 ile 15 şeye gitmiş. Orada Skriniar bomboş kalmış. Burada Tadic'in o tarafa gitmişler. Bak vurmuş.
Top çok ortaya düşmüş ya.
Bir tık da sekmiş defanstan galiba. Golü atmış Skriniar.
İyi çıkardı. Çok iyi çıkardı. Çok iyi çıkardı orada.
Oo!
Talisca attı ama ben bu golü Saint Maximin orada çok iyi çıkardı orada. Çok güzel bireysel beceri ya.
İnanılmaz.
Vallahi bitirdi hocam maçı. Dedim ya şu dakikalarda bir tane daha atarsa bitti.
Neredeyse 10 dakikada 3 gol.
Talisca da güzel vurdu. Ama ben golü Saint Maximin'e yazıyorum.
Çok güzel yere çıkardı. Orada bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol.
Orada bırakmadı bak. Burada ilk başta olmadı. Denedi, çekti, bir daha çekti.
Bak ama Talisca'nın beklediği yere bak. Hep bekliyor bak bak.
Tabii.
Nasıl bekliyor bak.
Çok çok iyi yerde bekliyor. Bu orada bakıp çeviriyor zaten.
Bak hop. Şuraya bak. 8 tane içeride Trabzonlu var. 3 tane Fenerli var. Görüyor musun?
Güzel vurdu ama şimdi. Talisca da güzel vurmuş o topa da.
Bak. O zaten böyle şeyleri kovalıyor. Aha.
Aha.
Oo.
Oo. İyi kurtardı. Aa, arka boş. Aa, kimse yok arkada.
Aa.
Orada Djiku sağ verseydi gol.
Doğru söylüyorsun. Bence Dzeko sağa verse daha net olurdu. Bak.
Orada verecek.
Bak. Uğurcan iyi uzanmış.
Uğurcan iyi uzandı tabii. Bak dediğimiz gibi yani karşı karşıyalarda
Biraz daha köşe gitsin.
Çok iyi.
iyi.
Ama sağ tarafa verse daha net olurdu.
Şey mi? Şeyin önüne doğru mu?
Sağ tarafta kim orada? Oğuz Aydın mı geliyordu?
Şey ya. Orta sahada Szymański. Bak bir defansın orta sahada basması, ileri çıkması çok önemli. Aynı şey Davinson Sanchez de yapıyor.
Tabii tabii.
İleri çıktığı zaman gole belki de %5'ken bir anda %10, %20 katkısı bulmuş oluyor. Mesela Skriniar da öyle bir defans. Yani orta sahada böyle 3. bölgede dolaşabilen, toplu oraya gidebilen, orada topu kapıp arkadaşlarına pas verebilen bir futbolcu. Arka tarafa çok iyi düşündü aslında.
Abo!
Oo!
Wow!
Çok iyi gol be.
Böyle bir şey yok.
Hat-trick!
Bunu nasıl vurdu oradan öyle?
Oo, resmen bekledi orada, aldı pozisyonunu. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz.
Bence çok iyi gol.
Bence var ya, yani ligin en iyi gollerinden biri olabilir ya.
Haftanın
İnanılmaz.
ben çok mükemmel bir gol ya.
Ya mükemmel.
Ya
Onu verdi ya.
Bak bak resmen. Bak.
bu çok farklı bir seviye ya.
Bak resmen bekliyor. Bak bak bak. Hop. Öf. Fena. Fena. İnanılmaz. Baksana şuna ya.
Ayağının dışıyla bir de.
Ayağının dışıyla.
Bence şu anda ligin en iyi golü bu.
En iyi golü. Şuraya bak. Ayağını nasıl yatırmış ama. Değil mi?
Ya bu çok şey ya. Bu çok istisnai bir gol yani.
İstisnai gol ama istisnai gol atacak adam da Talisca.
Evet. Ya bu golleri çok atıyor Talisca.
Yani
Böyle böyle değişik golleri çok seven bir futbolcu.
adam ikinci yarı girdi 3 tane gol attı ya.
İyi bir futbolcu.
Hat-trick yaptı ya.
Spor ikinci yarı
İkinci yarı hiç yok.
45, 55, 65, 50 yani 25, 30 dakika, 35 dakikada 30 dakikada 4 tane gol yedi.
Zaten bence bir tanesi Talisca'nın attığı çok üst düzey bir gol.
Evet, inanılmaz.
Bence diğeri de zor bir pozisyondu.
Ya ama nasıl hazırlandı?
Üçüncü gol.
Ben vuracağını anladım. Vurdu dedim olmaz.
Ben dışarı gider diye tahmin ettim.
Ben de dışarı değil.
Kalede, filede görünce bir anda topu çok üst düzey bir seviye yani. Bir de şöyle bir şey var. Talisca daha bence tam da hazır değil yani. Bazı topları çok rahat, çok paspas çok yapıyor.
Hiç değil. Hiç değil. Hiç değil.
Evet, maç bitti. Fenerbahçe hata yapmadı. 4-1'lik çok üstün bir skorla maçı kazandı.
Evet.
Baba senin maç sonu yorumun var mı?
Yani söyleyeceklerimizi genellikle maç içinde söyledik. Tebrik etmek lazım Fenerbahçe. Mourinho'nun ikinci yarı hamleleri etkili oldu.
Evet, etkili oldu.
Maçı dediğim gibi 50. dakikasında gelen penaltı maçın gidişatını etkiledi ve Trabzonspor ne olduğunu anlamadan 62-65'te maç 3-1 olmuştu. Bence Talisca'nın golü inanılmaz bir gol.
Çok iyi, çok iyi.
Galatasaray'ın bay geçtiği haftada Fenerbahçe hata yapmadı.
Puan farkını da düşürdü.
Puan farkını da 3'e indirdi. Evet, ligde önümüzde 8 maç kaldı. Onları yarışı göreceğiz. Şampiyon kim olacak, kim olmayacak. O zaman şu anda ligin sonuna kadar bekleyeceğiz. Hak eden kazansın, iyi olan kazansın diyeceğiz.
Evet.
O yüzden söyleyeceklerim şu: Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Evet, kanalımıza abone olup, yorum yapıp, bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.